Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber
Noel Baba'yı açıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Hello Kitty'yi açıyoruz.
Bugün arkadaşlar oyuncakçıya gittik ve böyle şekil şekil yumurtalar aldık. Bir tane dev sürpriz yumurta, Noel Baba ve Hello Kitty var. Tusem Noel Baba ile onu açmak istiyormuş. Açsın, ben de devi açayım. Of, bu sesi çok seviyorum. Ben de bunu ağzımla açayım. Alttan alttan çek onu Tusem. Bir tane daha ambalaj var orada. Aa, şey gibi teletabiler var ya, kırmızı teletabi. Hem kumbara da oluyor. Ortadan şöyle bak açacağım. Kır oradan. Yardım edeyim mi? Aç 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 aç. Aa, sticker çıktı. <gasps> Stickerlara bakın.
Aa, oyuncak çıktı.
Bir tane böyle bir şey bulmaca çıktı.
Ben
Ne çıktı? Bu ne? Uçak. Aa, bunları sonra arkadaşlar Tusem'in odasında tekrar yapıştıracağız.
Evet,
Şimdi Hello Kitty'yi açalım çünkü dev yumurta en sona kalsın. Ben de kabı falan vardı sandım ama yokmuş. Ben sana yardım edeyim mi? Bant var çünkü bunun altında. Evet. Dur dur. Ay Tusu. Bunu ben bir ağzını açmam lazım. Ama çok küçük, açamazsın oradan. Bir kez daha yırtayım.
Tamam.
Aç, bu, heh. O, bu da kırmızı bir top çıktı. Heh. Aa, şey, futbol topu. Ben bunu bir tane videoda görmüştüm. Mavi çıkmıştı ama. Dur.
Yırtılacak.
Yırtılsın. Bu kalsın orada. Aa, bu bantlı çünkü burada. Öbür taraftan bantlı mı acaba? Evet, dur, bir yerden de bantlı. <gasps> Oo, iki tane şeker. Bu ne? Garip bir telefon ama telefonun içi bu.
Patlayan şeker.
Bu ne? O telefon gibi. Bu tarak çıktı bir tane. Bakın, bu şekerler güzel oluyor. Burada bir tane sticker var Hello Kitty'li. Ve bir patlayan şöyle bir Hello Kitty var.
Şimdi Ecrin'kini açalım bakalım.
Ben de kendimkini açayım.
Şimdi ben kendimkini açabilir miyim?
Ama bu benim ya, sen açtın kendininkini. <gasps> Oo, dolu benimki.
Arkadaşlar geçenki videonun aynılarının stickerları çıkmıştı. Çünkü Tusem de açmıştı. Şöyle aşağıda gözükelim. Bir tane... <gasps> Ay bu benim en sevdiğim oyuncak. Bu benim küçüklük oyuncaklarım. İnanamıyorum.
Aslında açalım mı?
Açabilirsin. Ama dikkatli ol. Bak bir tane erkek oyuncağı çıktı ya. <laughs> Bu ne? Örümcek adamın kötüsü vardı ya, siyah oydu. Hatırlıyorum. Bir tane balon çıktı. Bir yapboz ve bir tane şıp sevdi.
Şişirir misin?
Uf, ben bunu çok seviyorum. Ben. Açalım. Ay bu karakterler çok komikti. Bunu arkadaşlar çizgi film bilenler var mıdır? Çok güzel çünkü bu çizgi filmler.
Ben seninkini şişirebilir miyim balonu?
Şişir. Şıp sevdi sakız çıktı. Şunları da şuraya açalım. Dur bağlayayım mı? Oo, nasıl bir balon bu? Çok garip bir balon. Puzzle'ı da açalım. Bağlayalım hadi ver bana. Bağlayalım.
Hayır. Bak sönüyor.
Bunu şu oyuncağı da şuraya koyayım. Sen bu balonun ne biçim garip bir çok... Yani kalpli balonların gibi burada altı öyle. Bir çok garip bir tipi var ve ben şu puzzle'ı yapacağım birazdan. Ay benim yüzüme ne yapıyorsun? Bakın arkadaşlar burada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın diyor. Eli havada kalmış bir amcamız var burada. Bunun bir de arkada ismi yazıyordu. Bakalım mı ismine? İsmi Apu. Şurada. En alttaki. Apu, Nana, işte. Aa bu bence kalpli balon. Gerçekten kalpli balonların aynısı. Şu
Ne kadar?
yere düştü amcamız. Hayatta. Bu şıp sevdiler acaba şakalı olabilir mi? Bazen şakalı çıkabiliyor içinden. Ve ben şunu burada hemen 2 dakikada yapabilirim.
Ecem bak seninkinden.
Hı hı. Benimkinden mi? Aha bunun gövdesini buldum bile. Şimdi arkadaşlar birazdan bunu Tusem'in odasına yapıştıracağız.
Bunları.
Evet.
Seninki bundan çıktı, benimki de bundan.
Evet.
Şişiriyorum. Bir, iki, üç.
Şişir. Bu bunun değil. Hı.
Ben puzzle yaparken insan eğlenerek yapıyor yani. Kadının yüzünü bulalım. Kızımızın yüzü nerede? <laughs>
Ben çok üzülüyorum değil mi?
Şöyle. Evet.
Çünkü abla oldum.
Evet, Tusem artık abla oldu.
Zaten ablalar olmaz.
Evet. Bu niye olmuyor ya? Sinirim bozuldu. Tusem ya, yüzüme püskürdü. Bunu ben burada bitirmek üzereyim. Az kaldı. Şurada bir parça. <laughs> Lütfen yahu.
Tamam arıyorum.
Aha.
Ben bunları zıplayabiliyorum.
Hı hı.
Bu arada ben ablasıyım değil mi?
Evet. Tusem gülüyor. Ya bu şey mi var burada? Bu biraz yamuk herhalde. Hı. Tamam. Şuranın. Bu da buranın. Hayır, bu buranın değil. Bu buranın. Ama
Hangisini yapayım?
arkadaşlar. Aa, bu eksik mi çıktı acaba? Çünkü evet, ben şimdi ay. Ha, bitti ama arkadaşlar bu şey bunun içinde olduğu için biraz yamulmuş. O yüzden pek gözükmüyor ama şöyle ben size gösterebilirsem. Şunu da şurada birleştirelim. Burayı da tamamlarsınız. Böyle oldu.
Evet. Şimdi arkadaşlar biz hep beraber Tusem'in odasına bunları yapıştırmaya gidelim. Evet arkadaşlar, biz şimdi Tusem'in odasına geldik. Ve bu boş yere koyacağız. Ve ben de oraya değil Tusem'cim, şuraya koyacağız. Ben şöyle, ay rengi de çok muydu ha, Patrick'le.
Petikle benim yengem.
Tusem de şöyle
Ben yukarıdayım.
Sünger Bob yapıştırdı. Ben onu yapayım, çok sert olmalı. Tusem birazcık daha.
Boyumun kadar.
Bu ne?
Boyumun kadar.
Ben bunları sen yap. Ben daha rahat. Orada SpongeBob yazıyor. Şuraya en başa yapıştıralım onu. Şöyle arkadaşlar, benimkinde çıkanlar da bunların aynısı. Ama olsun, biz yine de buraya yapıştıralım.
Ama pastaya şeker almadın değil mi?
Yok yok. Bu çizgi filmi izlemeyen yoktur herhalde çünkü.
Ben bunu izliyorum her gün.
Dur ben.
Ben zombi izliyorum.
Aa, Tusem yere düştü, versin onu. Şurada bak arkada. Heh. Kaydıranın tam yanında.
Al. İşte.
Evet. Merhaba diyorlar buradan birbirlerine.
Nereye diyorlar? Buramda bir
Ben de bir tane akıllı Sünger Bob yapıştırayım.
Ay, boyum kadar.
Boyun kadar, evet.
Boyum kadar.
Burası artık Tusem'in sticker yeri oldu. Aa, burada çok küçük bir şey var. Acaba gösterebilir miyim? Mini minnacık. Şöyle ya, çok küçük bu.
Boyumun kadar.
Ben bunları önce bir yere. Ver bakalım. Şimdi ben sana şöyle vereyim. Artık şunlardan yapıştırmaya. Hayır, Hello Kitty yapıştıralım.
Ben Hello Kitty'liyi çok seviyorum. Hem de pembiş pembiş oluyor.
Tusem'in en sevdiği renk. Evet arkadaşlar, bizim videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı,
like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere. Bay bay. Hop.